Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, uzun aradan sonra bir tane video çekmiştim, Subway Surf. E, bu arada arkadaşlar şey e, bayağı bir olmuştu video çekmeyeli. Neyse, bugün arkadaşlar şeyi göstereceğim. E, neydi oyunun adı? Heh. Five Nights at Freddy's göstereceğim. Five Nights at Freddy's'i göstereceğim hileli arkadaşlar. Ee, aşağıda aşağıdan ya bayağı da video çekmediğim için unutmuşum mesela. Aşağıdan like atıp abone olursanız, bir de yorum, kısacık bir yorum atarsanız, random falan bir şeyler yazın ama yine de yorum atarsanız sevinirim. Buraya arkadaşlar hangi oyunu istiyorsanız, yani Freddy'nin hangisini istiyorsanız yazın. Ben Sister Location yazacağım. Evet, gördüğünüz gibi çıktı zaten. Aşağı iniyoruz. Ve gördüğünüz gibi oyun indir club. Açıklama kısmında bu e, sitenin linki de var. O, o linke tıklayacaksınız ve buraya atacak sizi. Neyse, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu Five Nights at Freddy's Sister Location A P K indir bir nokta iki yazıyor. Ona tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz ve iki tane şey çıkıyor. Buradan mail yani aşağıdakine tıklıyoruz. Birazcık bekliyoruz arkadaşlar. Pardon. Ee, arkadaşlar bazı bazen mail'da olmuyor arkadaşlar. O yüzden aşağıdan bana söylemeyin. Eğer olmazsa, yani bazılarında oluyor bazılarında olmuyor. Olmazsa birinciye tıklayın. Gördüğünüz gibi burada yazıyor doksan sekiz nokta elli üç megabayt. Buna tıklıyorsunuz. Ee, bu telefonda arkadaşlar in, indiği göstermiyor. Yani indiği zaman orada çıkıyor. Neyse arkadaşlar insin. Oy oy yanlış. Arkadaşlar insin, ben size hemen haber vereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, pardon, şey, telefonun şeyini kapattım. Neyse. Ee, gördüğünüz gibi tamamlanmış. Üstüne üstüne tıklıyorsunuz. Hazır, uygulama hazırlanıyor diyor. Tabi bende öyle diyor. Neyse, buradan yükleye basıyorsunuz ve yükleniyor. Ben şu anda yüklemeyeceğim. Çünkü telefonda yer yok. Şunu hemen silmek istiyorum.
Ee, evet gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle Android Oyun Kulüp'ten, pardon Android Oyun Kulüp diyorum, Android Oyun Kulüp'ten indirmeyin. Orada sadece kilitler, yani her seviyeye geçebiliyorsunuz ama burada daha iyi bir hile. Hileyi tam olarak bilmiyorum çünkü oynamadım. Neyse, fazla uzatmayacağım. Açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz arkadaşlar siz de Sister Location'ı ya da başka bir şeyi. Ee, neyse bu videodan da bu kadar olsun. Arkadaşlar bir sonraki videoda Subway Surf'i sileceğim ve onun yerine başka bir oyun oynayacağım. Sizce ne oynayacağım? Neyse, görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.